Banyoyu bütün fayanslarını terlemesini bekleyeceğim.
Kaç dakika var?
2.
2 dakika var. Oo. Çek pasla, çek, çek pasla.
Kadir, sana o kadar hatırlattım ama hala almamışsın o dirseğin üstünü.
Aldım, aldım.
Almamışsın işte, ben buradan görüyorum.
Ha köşeyi.
Son 1 dakika.
Ver merdiveni, ver merdiveni ver.
Son 20 saniye. Son 10.
9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Finish'e Streise. Evet, hortumu asıyoruz, geçip gidiyoruz.
Temizlik Benim İşimin özel bölümüne.
Çok az kaldı. Birazdan büyük final öncesi temizlik benim işimde özel bölümün özel sahneleri başlıyor. Evet Elif, eline koluna sağlık. Böyle güzel bir evde 4 saatlik bir temizlik yaptın.
Elif Hanım, ne hissediyorsunuz?
Yorgunluk hissediyorum ama çok da mutluyum.
İçinize sindi mi?
İçime çok sindi, çok güzel bir şekilde yaptım.
Kadir, salonumuz temizlendi. Şimdi artık döşemeye başlıyoruz.
Tamam, ben burada durayım mı, üstümü değişmeye mi gideyim?
Sen dur, sabahki ekibimiz gelip salonun eşyalarını içeriye taşısınlar. Biz daha sonra seninle gidip yerleşimi yaparız. Ama bu aşamaları seyircilerimize göstermeyeceğiz. Sürpriz olsun.
Evet, sürpriz büyük finalde. Önce Elif'i uğurlayalım, bir dinlensin kendisi, eli yüzü yıkansın, üstünü giyinsin. Biz de salona geçelim. Bakalım yeni eşyalarımız salona nasıl yakışacak. Haydi buyurun. Haydi koşun. Minderlere dikkat edin. Ay, HD televizyon lütfen. Dış ses elleriyle aldı, aman. Evet, torbaları doldurduk, eşyalar hazır. Yalnız salonun dekorasyonunu şu anda size göstermeyeceğim. Çünkü temizlik benim işimde finalde büyük sürprizle karşılaşmanızı istiyorum. Bakalım evin finali nasıl olacak göreceğiz. Haydi. Geç geç geç. Ve yardımseverlerimiz sayesinde de güzel bir iş çıkardığımızı düşünüyoruz. Bakalım ev sahibimiz evini görünce ne tepki verecek? Kapıdalar. Evet, hazır mısın?
Evet, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Buyurun, buyurun.
Sağ
Ayakkabılarla mı girelim?
Gel abla, gel, gel, gel.
olasın.
Gel yavaş, gel. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Gel, gel Melekciğim, gel. Evet. Ayağınıza sağlık, hoş geldiniz tekrardan.
Hoş bulduk.
Evet, bugünlük kısa süreliğine ev sahibi biz olduk.
Tamam olsun.
Siz misafir oldunuz.
Evet.
Şimdi sıra geldi evinizi teslim etmeye.
Tamam.
Evet, evde çok güzel değişiklikler yaptık. Öncelikle mutfağa bir bulaşık makinesi koyduk. Ablamın elleri üşümesin.
Allah razı olsun.
Allah razı olsun.
Dedin ya sen, ben iş yaparken çok sıkılıyorum, darlanıyorum.
Evet, evet daralıyorum zaten aynen, aynen, aynen.
Artık daralmadan bulaşık makinesine koy, kapat kapağını.
Tamam olur.
Banyoya da güzel bir çamaşır makinesi koyduk.
Allah razı olsun.
Onu da bas tuşuna, sen otur o yıkasın. Dinlen biraz sen de.
Hı hı.
Şimdi asıl büyük yere geldik. Ve orası neresi? Salon.
Evet.
Şimdi salonun kapısını yavaşça açacağım. Size yeni bir dünya sunacağım. Gönül isterdi ki sen de dünya gözüyle o salonu göresin. Ama nasip değilmiş.
Ama nasip değilmiş.
Ama eşin senin gözün diye hep.
Olsun. Tamam ben görmesem zaten onlar görüyor.
Sana gözün tarif etsin salonu.
Hı hı. Hı hı.
Kendi görsün, sana da tarif etsin.
Aynen.
Ama hiç merak etme, hiç gözün arkada kalmasın. Çocuklarına öyle güzel bir salon yaptık ki tertemiz oturacak.
Allah razı olsun.
Allah razı olsun.
Senden de hadi
Allah
Allah razı olsun.
artık salonumuza bir girelim.
razı olsun.
Açıyorum. Açtım.
<clears throat> Allah razı olsun.
Gel, gel, gel Melekçim gel.
Hmm.
Gel seni şöyle tekli koltuğa alayım abla. Gel, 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 gel buyur.
Allah binlerce razı olsun.
Evet Yaşar abi. Sen şöyle gözünle bir bak salona.
Baktım hocam. Allah razı olsun Kadir abi. İşin gücün rast gitsin.
Hepimizden Allah razı olsun.
Sizin ben iyiliğinizi unutmam.
Şimdi senden ricam, salonun neresinde ne var eşine bir tarif et. Yani hissetsin bu salondaki yeniliği. İlla ki boya kokusunu alıyordur.
Aha, geldi zaten evet.
Geldi.
Evet.
Eşyaları da sana eşin bir tarif etsin. Nerede ne var?
Yerde alı var.
Evet.
Koltuklar var.
Evet.
Çekyatlar var.
Evet.
Soba var. Her şey, televizyon plazma da var.
Anladım.
Altında televizyon ünitesi de var.
Oo, Allah razı olsun.
Televizyon etkisi evet. O da var.
Köşede zigon sehpa da var. Çay içeceğin zaman önüne alabileceğin.
Anladım.
Heh.
Şu anda yeni gelin salonu var senin evinde.
Anladım.
Sağ olasın.
Belki sen yeni gelin olduğunda dedin ya bir odanın içinde çocuğumu büyüttüm diye.
Anladım. Aynen doğru söyledin. Doğru doğru.
Ha, o gelinken düzemediğin çeyizi şimdi ben sana düzdüm.
Şimdi düzdün, Allah sana uzun ömürler versin.
Güle güle. Amin. Ama sana küçük bir sürprizim daha var.
Allah razı olsun.
Bunlar da benden sana mutfağa küçük çeyizler.
Vay.
Allah razı olsun.
Bıçak seti, yemek takımı.
Ben söylemiştim değil mi?
Allah razı olsun.
Hepsini mutfağa diziyorum. Bunların hepsi yeni gelin çeyizi. Güle güle kullan.
Allah razı olsun.
Allah razı olsun.
Senden de hepinizden Allah razı olsun.
İşin gücün rast gitsin. Güzel buldum. Allah razı olsun. Sıcak sıcak çayımızı içeriz. Rahat rahat otururuz. Muhabbet ederiz. Çoluk çocuğumdan, ailemden. Allah ne muradınız varsa görsün, görün.
Kadirciğim, tüm seyircilerimizin huzurunda hayırsever iş adamımız Murat Gezici Beyefendi'ye katkılarından dolayı teşekkür ediyoruz.
Çok çok teşekkür ediyoruz. Ölmüşlerin canına değsin. Allah sana... Şu ablamın ettiği o güzel dua sana...
Allah uzun ömürler versin. Allah hastalık kederler vermesin. Hata bela kaza vermesin.
Bizi mutlu ettiğiniz için.
Yani şu güzel dua emin ol ki tüm maddi şeylerin üstünü örter.
Allah çoluğuna çocuğuna bağışlasın. Şu yavrularınızı da size bağışlasın.
Amin, amin. Buradan tekrardan Murat Bey'e çok çok teşekkürlerimizi sunuyoruz. Evet Melek, nasıl buldun? Beğendin mi?
Teşekkür ederim anne.
Güle güle uzan, güle güle televizyonunu izle.
Kadir, mesajla bir sürpriz daha geldi. Murat Bey durdurak bilmiyor.
Ne yaptı yine Murat Bey?
Sevgili yavrularımızın lisenin sonuna kadar tüm eğitim masraflarını karşılıyor.
Lisenin sonuna kadar.
Allah razı olsun.
Allah razı olsun.
Evet.
Allah razı olsun.
İşi gücü rast gitsin.
Murat Bey'e çok teşekkür ediyoruz.
Allah razı olsun.
Allah birin
Allah çoğunu versin.
yerine bin versin inşallah. Evet, lise sonuna kadar çocuklarımızın tüm masraflarını Murat Bey karşıladı. Kendisine çok çok teşekkür ediyorum.
Allah razı olsun. Benim çocuklarım çok çalışkandır. Mutlu edeceğim onları. Okusunlar çocuklarım. Masrafları Allah razı olsun. Allah ne muradı varsa görsün. Allah ona vücut sağlığı versin. Bütün ekip arkadaşlarıma da başarılar dilerim.
Evet, bunlar da küçük hediyelerimiz. Güzel kızımıza mont, oğlumuza mont.
Allah işiniz gücünüz rast gitsin hepinizin tekrar.
Allah razı olsun.
Çanta ve içinde de kırtasiye malzemeleri var. Artık kış.
Allah size çoğunu versin.
Amin amin. Kış geliyor artık. Temiz bir bot, güzel bir mont. Çantası, kırtasiye malzemesi hepsi içerisinde. Seni de ablayı da unutmadık. Onlar da içerisinde. Güle güle kullanın inşallah.
Sağ ol Kadir'cim, Allah razı olsun.
Allah razı olsun.
Sizden de. Evet. Şimdi sabah bizden bir can olmuştu abi. Onun için de yanında bir emanetim var.
Tamam.
Onu da sana teslim etmek istiyorum.
Allah razı Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Şöyle vereyim. Onu da güle güle kullan inşallah.
Allah razı olsun hocam.
Evet, şimdi sizi alacağım. Biraz daha biz buradayız. Evi temizledik, bir final yapacağız.
Tamam tamam.
Daha sonrasında bütün ev sizin. Güle güle kullanın.
Tamam hocam.
Hadi gel ablam, biz seninle çıkalım.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Haftanın finalinde bu çok özel bölümde Elif Hanım'ın temizlediği ev karşımızda.
Evimizin salonu baştan aşağıya yenilendi. İlk iş olarak tamamen boşaltılan salon bir güzel boyandı, ardından hayırseverlerimizin yardımlarıyla alınan yepyeni eşyalarla yeniden döşendi. Elif Hanım'ın mutfak temizliği normalden çok daha uzun sürdü. Salonun boyanmasını bekleyen yarışmacımız bu sırada tüm enerjisini mutfağa verdi. Elif Hanım mutfakta çok iyi bir iş çıkardı ama bakalım rakiplerinden iyi puanlar alacak mı? Evimizin banyosu temizliğin son etabı oldu. Elif Hanım mutfakta olduğu gibi burada da enerji doluydu. Elif Hanım bugünü başarılı bir şekilde tamamladı ama bakalım finalde zirveye ulaşacak mı?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.